Lizbon'da en genç girişimci seçilmiş genç iki arkadaş gelecek. Bildiğiniz gibi Alzheimer hastaları sokakta kayboluyorlar. İşte bunu engellemek için bir çip tasarlamışlar. Alkışlarla sahneye davet ediyoruz en genç girişimcilerimizi. Alp Onur ve Bora Çubukçu henüz fen lisesi öğrencileri fakat fikirleri büyük. Genç girişimcilerimiz Lucky adını koydukları takip çipi sayesinde Alzheimer hastalarının kaybolmasını engellemek istiyorlar. Dedelerinin Alzheimer hastası olmasından yola çıkan girişimcilerimize bu yolda en büyük destek okul müdürlerinden gelmiş. Bize inanırsanız büyük bir başarı hikayesi yaratacağız diyen girişimcilerimiz jüri karşısında ter dökecekler. Başarılar gençler. Alzheimer hastaları kayboluyorlar.
Benim dedem Alzheimer hastası.
Uygulama da şu an hazır bir şekilde çalışıyor ve Bora'nın dedesi üzerinde şu anda deneniyor.
Nasıl dışarıdaki sesi duyuyor?
Dedenin özel hayatı yok yani şu anda.
Konuştum, bir daireye mal oldu Ziya Bey'de. Sesimi çıkarmıyorum.
Efendim bu iki arkadaş Alp Onur hanginiz?
Ben.
Alp Onur ve Bora Çıbıkçı.
Evet.
Çıbıkçı bir ödül almışlar Lizbon'dan, bir ödül almışlar Prag'dan. Nedir? En genç girişimci ödülü. Çok basit bir sistem var. Alzheimer hastaları biliyorsunuz evde bile, sitede, dışarıda, mahallede kayboluyorlar. Ee, çamaşırlarına yerleştirecekleri şöyle bir çip sayesinde telefonlarımızda Bul Beni sistemiyle aynı olan bir sistemle hastamızı bulabileceğiz. Artık kaybolmayacak. Aynı zamanda bir telefon alıcısı vericisi gibi dış sesleri de duyacak ve oradaki sesleri de verecek.
Evet, doğru. Hı hı.
Yani aslında Alzheimer hastalığının hayati önemi taşıyan bir buluştan bahsediyoruz. Haydi bakalım Alp ve Bora ikilisi, söz sizde.
Evet, aslında bizim bu yaptığımız çip gerçekten bir hastanın hayatına dokunabilecek bir çip. İkimiz de e, bu olayın problemini on yedi, on yedi yaşında keşfettik ve e, Bora'nın dedesi üzerinden çıkarak bu probleme bir çözüm geliştirmek istedik.
Evet, benim dedem Alzheimer hastası ve onun ne sıkıntılar yaşadığını en yakın şahitlerden biriyim. Ee, ve onun bu sorununu göz, göz ardı etmememiz gerektiğini düşündük ve e, geliştirmelere başladık. dokuz aylık bir süreçte e, şu andaki elimizde gördüğünüz olduğunuz çipi e, tasarladık.
E, bu çipin nasıl bir işleyişi var? Bir e, normal Bul Beni uygulamasından farkı nedir? Hemen ondan bahsetmek istiyorum. Alzheimer hastaları gerçekten çok kritik bir konu ve Alzheimer hastaları hasta olduklarını dahi kabul etmiyorlar. Ve bu yüzden üzerlerinde herhangi bir telefonla benzeri bir eşya taşımak istemiyorlar. Biz de bu sebeple üzerinde dokuz aydır çalıştığımız bir çip geliştirdik. Ve bu çip, çip ile birlikte hastaları iç çamaşırının lastik bölümüne entegre ediyoruz bunu. Uygulama da şu an hazır bir şekilde çalışıyor ve Bora'nın dedesi üzerinde şu anda deneniyor.
Evet, e, uygulamanın çalışma prensibinden biraz bahsedeyim. E, mesela siz iş yerinizdesiniz ve e, dedenizin e, ev etrafında dolaşmasını istemiyorsunuz, evinden çıkmasını istemiyorsunuz. Uygulama üzerinden belirlediğiniz mesafeyi çıktığı anda uygula, telefonunuzdaki uygulamaya anlık konum bilgisi ve uyarı bildirimleri geliyor. Böylelikle hastanızı, hastanızı çok rahat bir şekilde nerede olduğunu görebiliyorsunuz.
Ve aynı zamanda e, bir telefon çağrısı da yapabildiği için e, tele, çocuklarınıza telefon alışkanlığı kazandırmasını istemiyorsanız bu aynı zamanda çocuklar için de bir mini telefon görevi de görüyor diyebiliriz aslında.
Evet.
Peki, istatistiksel olarak bir fizibiliteniz var mı? Kaça satıyorsunuz, kaça mal ediyorsunuz, ne aşamadasınız?
Biz ürünün e, bir tanesini yaklaşık doksan altı liraya mal ediyoruz. E, devreyi, devreyi kendimiz çiziyoruz. E, bu yüzden birazcık tek çizimi pahalıya mal ediyor ama daha sonrasında yetmiş lira gibi fiyata çekebileceğimizi düşünüyoruz.
Yazılım.
İmalatını kime yaptırıyorsunuz?
E, şu şekilde onu e, ben Çin'de kendim bizzat yazıştığım, mailleştiğim bir firma var. Orayla anlaştım. Devreyi orada bastırıyoruz. Üzerindeki e, devre eklemelerini de ben burada yapıyorum.
Sen kaç yaşındasın?
on yedi yaşındayım.
on yedi yaşında Çince mi yazışıyorsun?
Evet.
Yok hayır, İngilizce konuşuyoruz.
Yok, İngilizce.
<laughs>
Ya pes diyecektim de gene de pes yani.
Enerji, enerjiyi nereden alıyor?
Enerjiyi bunun bataryası var.
Ne kadar ömürlü?
E, şu anda şu şekilde e, Bora'nın dedesi üzerinde biz e, aktif olmadığı zamanlarda altı gün boyunca e, sürdürebildik.
Altı gün boyunca.
Evet.
Evet, dört yüz elli miliamper.
Peki almadığı bölge, yöre oluyor mu? Bodrum'a indi, çatıya çıktı, cep telefonumuz almıyor,
Tabii ki oluyor.
Hı hı.
G P S uyduları almıyor.
O.
Bunun için de indoor teknolojisini kullanmayı planlıyoruz. E, bu alanda çalışan...
Planlıyoruz diyorsunuz.
Evet, şu anda e, bunu yapamıyoruz çünkü e, Alzheimer hastasının e, bodruma inme ya da hani daha çekmeyen telefonu e, olan bölgelere girme şansı var. Bu yüzden biz de e, S O S çağrısıyla hastanın o anda nerede olduğunu dinleyebiliyoruz.
Peki kayak yapıyor musunuz?
Hayır.
Biliyorsunuz bütün kayak elbiselerinde ondan vardır esasında.
Evet, evet. Hı hı.
Evet.
E o zaman dedemize kayak elbisesi giydirdik mi iş tamamdır.
Evet.
Yani dede giyerse tabii. <laughs> Dede kayağa gittiyse sorun yok.
Yani çünkü yüz hastanın seksen tanesi iç çamaşırını çıkarmıyor. Bu bilimsel bir istatistik.
Evet.
Ee, onları güvende tuttuğunu düşündükleri için.
Bunun farkı iç çamaşırına eklenmesi mi? Yani bu çünkü bildiğim kadarıyla işte Durmuş Bey de bahsetti. Bu zaten olan bir te- teknoloji. Bunun farkı ne?
Ee, bunun farkı aslında e, bunların hepsi Bluetooth sistemlerde çalışıyor. G P S sistemde çalışanlar ise gerçekten fiyat çok yüksek.
Evet.
E, dört yüz liradan aşağı bu şekilde piyasada bir ürün bulmanız mümkün değil. E, ayrı zamanda, aynı zamanda bizim buna ek, yaptığımız eklenti S O S çağrıları yapabiliyor olması. Hastanın o anda nerede olduğunu sesiyle birlikte anlayabilecek yani.
Peki bu niye ucuz diğerlerinden?
E, çünkü devreyi kendimiz çizdiğimiz için.
Niye ucuz?
Teknolojiyi kendimiz yarattık daha doğrusu.
Anladım.
Girişiminize çok teşekkür ediyorum. Bir kere genç ve şey yapmış. Biz şu anda mal taşıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz lojistikçiyiz. Çok malımız çalınıyor tır olarak. Esasında biz o mamullerin içine bunlardan koyuyoruz. Ee, bir yerde malımız çalındığı zaman çok rahat buluyoruz.
Artık bundan sonra
Hı hı.
Açık veriyorsun abim benim.
temizlenecek her şey. <laughs>
Onu bulamazlar. O kadar küçük ki.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, tek Şimdi bir çamaşırı değiştirdi. Her giydiğine dikilecek gibi bir şey mi bu?
Orada tak çıkar
Yapış...
Orada tak çıkar
sistemini
Dedeye tek
sistemi var, evet.
yapıyoruz.
kondu gibi.
Ha, öyle bir şey.
Hı hı. Çok rahat bir şekilde sağlıyoruz.
Tabii tabii çok rahat deneniyor. Şu an Bora'nın dedesinin üzerinde yetmiş yediye girdik diye hatırlıyorum.
Evet.
yetmiş yedi?
yetmiş yedi gündür deneniyor.
yetmiş yedi gündür deneniyor. Peki hata verdi mi?
Tabii ki veriyor, bayağı veriyor ama yani e, hani evden çıkışının yani kötü bir sonuç doğurmuyor açıkçası bu
Vatan Bey
Bir de sesini mi
hatalar.
zaten kötü bir sonuç verse dede yok ortada.
duyabiliyoruz hastanın?
Allah muhafaza.
Yani hasta gitti.
Evet.
Bundan sesini de mi duyabiliyoruz?
Evet.
Tabii sesini de duyabiliyorsunuz ama sizin ses vermeniz bu açıda pek doğru olmayabilir. Çünkü hastanın onu bilmemesi gerekiyor.
Yok, siz vermeyeceksiniz zaten. Onun nerede olduğuna, belki sıkıntısını biriyle konuştuğunu falan
Tabii duyabiliyorsunuz onu.
Evet, onu
duyabiliyorsunuz o hasta.
Yani şu an çalışan bir ürün zaten.
sağlayabiliyoruz.
Ha, tamam.
Ama benim anlamadığım yani iç çamaşırın içindeki bir ürün nasıl dışarıdaki sesi duyuyor?
E, mikrofon var, mikrofonun üzerinde dahil. İç çamaşırın e, şu anda hassas, çok hassas.
Ama iç çamaşırın içinde
Hatta H C sıfır dört dediğimiz bir e, modülümüz var. Bu modül şu an çok hassas dinlemeler yapabiliyor.
Hmm.
enteresan.
Dedenin, dedenin özel hayatı yok yani şu anda.
Evet, yani ben tam onu söyleyecektim.
A- aksine özel hayatı var. Yani e, bundan daha rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde dışarı çıkabiliyor.
Hayır ama hepsini sen, sen duyuyorsun.
Yok.
Yani o amaçla kullanmıyoruz.
Onu, onu evet, gü
Evet.
Evet, dedenin avukatı geliyor, özel hayata mahrumiyetten dava açmış torununa diye duydum.
güvenli
Peki şaka bir yana bu gençler aslında var olduğunu gördüğümüz bir sistemi sağlıksal bir sorunu giderme ya da konforlu bir e, hayat sürme adına geliştiriyorlar. Asiye Hanım ve Ziya Bey, sizlerden de birkaç cümle alıp oylamaya geçmek istiyorum. Nasıl geldi?
Ben kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Bence e, etkilenip böyle bir şeye e, çalışma gayreti içerisine girmeleri çok güzel. E, ben özellikle imalatı nasıl yapıyorlar onu merak etmiştim. Onu da kendileri çizip dışarıda yaptırıyorlar. Yani e, bence yollarına devam etmeleri lazım. Yani daha da geliştirilebilir bu. E, ama o çamaşır işi çok kafama yatmadı. O nasıl oluyor işte. Ama bundan sonra e, yolları açık diye düşünüyorum yani.
Yani atlete de olabilir bu.
Kolay bir
Evet.
Evet.
sistemle e,
Atlete de.
tabii her yere geliştirebilir bir yer, sistem.
ayrışabiliyormuş.
Belki de ileride deri üstü çip sistemine geçebiliriz. Onun için de bir Ar Ge'ye girmemiz lazım tekrardan.
Başkasını dinlemek yasal bir sıkıntı yaratmıyor değil mi?
Bunu da araştırdık aslında.
Yani bu projede oraya mı takıldık
İmza almanız
Hayır hayır.
şimdi?
lazım.
Evet, bu kullanıcı
Biz şimdi ben başka şey düşünüyorum.
Kullan
Biz
sözleşmesi kısmını tabii
imza almanız gerekiyor.
biz başka
Kullanıcı.
onu
şeylere koyacağız. O yüzden sizinle ilgileniyorum yani işimden. Ama yasal sorunu da onu bunu dinledin dinledin diye başımıza hiç çıkmasın yani.
onu araştırdık, evet. O, onu bir imzayla çözüyoruz o işi aslında.
Evet.
Durmuş Bey, hoşunuza gitti bu proje. Yani geliştirmeye çalışıyor Durmuş Bey kafasında.
Kesinlikle.
Tam Alzheimer için iyi, güzel de acaba ben kendi sektörümde nasıl kullanabilirim'e getiriyor.
Evet. Evet, ben o anlamda
Ee, çocuklar oraya oynarsanız belki bir yatırım bir şey alırsınız.
şimdi sizin bizim bir palet diyelim ki depodaki paletin bile yerinin değiştiğini alabiliyorsak sadece ürünün hareketini de görüyoruz.
Hadi bakalım son cümleler.
Sadece dedeyi görmek yetmiyor bize. Dedenin dışında da canlılar var.
Evet.
Araba var, tır var, teker var, ürün var.
Tabii ki.
O yüzden ilgileniyorum.
Peki.
Aslında evet, çok tehlikeli buluş.
Bu eşler arasında da kullanılabilir.
<laughs> Donlar
Serdar Bey o noktalara hiç girmeyelim. Ha. Buraya kadar. Evet.
Hep,
Evet, orası biraz hassas.
Evet.
Ya
hepimize birer tane diktiler, geziyoruz.
olayı başka boyutlara çekmeden gün geçtikçe fazlalaşan
<laughs> Ama teknoloji.
Evet.
e, Alzheimer hastalarımız için gerçekten çok düzgün ve güzel bir buluş.
Evet, orada bir şey eklemek istiyorum. Ee, biz aynı zamanda yapacağımız toplam satışlardan elde ettiğimiz gelirin yüzde yirmisini, karın yüzde yirmisini bir fona aktararak durum kötü olan Alzheimer hastalarına ürünümüzü e,
Bravo.
Daha durun, daha oraya
Dur daha
herhangi bir şey
gelene kadar
Heh.
es, estetik.
yolunuz var. Önce kazanın, kazançtan vermelisiniz.
Olsun ama düşünce güzel.
Yoksa siz kazanmazsınız, oraya hiçbir şey veremezsiniz.
Düşünce güzel.
Evet, doğru.
Doğru, haklısınız.
Doğru. Hadi bakalım bir oylama yapalım. Jüri üyelerimiz kafa kafaya veriyorlar. Bakalım bu gençler devam edebilecekler mi? Evet, jüri üyelerim karara vardılar. Sözcümüz Durmuş Bey.
Yok.
Aa, Asiye Hanım özür dilerim. Buyurun.
E, demin de söylediğim gibi e, gerçekten çok ciddi bir problemi e, güzel bir çözüm bulmuşsunuz. Yürüyün istiyoruz e, ve devam edin istiyoruz ama bu arada e, sözü Durmuş Bey'e vermek istiyorum. Çünkü oradan da size ayrıca bir teklif var.
Şimdi gerçekten etkilendim.
Hmm.
Ama ben sadece Alzheimer bölümünde değil, işimizin neyini benimle bağlantıya geçerseniz bu ürünün hareketlerini işte bizi ses ilgilendirmiyor. Bizde ürünün hareketleri ilgilendiriyor tabii ki. Lütfen bağlantıya geçin, ben sizinle ilgileniyorum.
Hmm. Arkadaşlar bir taşla iki kuş oldu. Bravo Anıl, bravo Bora. Bir alkış lütfen. Niye? Öncelikle bir üst tura geçmeyi garanti ettiler. Ardından da çalışmaları bir yatırımcı tarafından desteklenecek. Eğer dikkat çekebilirsek ki çektiniz. Ee, daha ne olsun, iki cebimiz doldu arkadaşlar. Ne söyleyeceksiniz birer cümle?
Güzel oldu. Çok mutluyuz. <laughs> Mükemmeliz ya şu anda.
Harika.
Gerçekten.
<laughs> Lizbon'da ve Prag'da bizi çok güzel temsil eden ve en genç girişimci ünvanı alan bu iki delikanlıya kocaman alkış.